Şimdi 3. bölümümüzde, 3. partımızla devam ediyoruz. Yani olabildiğince ayrıntılı vermeye çalışıyorum açıkçası. Gelecek iki soruyu kaçırmanızı istemiyorum. Şimdi laiklik bölümüne gelmiştik. Halifeliğin kaldırılması Cumhuriyetçilik bölümünde konuşuldu. Devletin dini İslam'dır, burada konuşuldu. Şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılmasını konuştuk. Tevhidi tedrisatı konuştuk. Yemin içme şeklinde konuştuk. Medreselerin kapatılmasının tevhidi tedrisatlı olduğunu konuştuk. Şimdi geldim şuraya. Şeyh, derviş, hoca ve bunun gibi dini lakapların yasaklanması. Bu toplumda ayrıcalık bildiren ünvan ve lakaplar eğer sorulursa soyadı kanunuyla kaldırılıyor. Ama dini lakaplarsa, bak sadece dini lakaplar veriyorsa iyi kontrol edin. Mesela çavuş, ağa, bey gibi lakaplar derse soyadı kanunuyla kaldırılmış. Ama derviş, hoca, hafız, molla gibi dini lakaplarsa o tekke, zaviye, türbelerin kapatılmasıyla kaldırılmış ifadesini kabul ediyoruz. Fakat ikisi birlikteyse mesela hem çavuş, ağa hem derviş, molla gibi ifadeler beraber veriliyorsa yine soyadı kanunu demeniz gerekiyor. Peki Türkler, hani şöyle diyelim, Türkiye şeyhler, dervişler, müritler ülkesi değildir diye bir ifade kullanıyor zaten Mustafa Kemal. Yani şeyh, derviş, müritler tekke, zaviye, türbelerin kapatılmasıyla kaldırılıyor. Tabii ki laikliği alacağız. Tabii ki halkçılığı alacağız. O zaman laiklik ve halkçılıkla alakalı olduğunu söyleyelim ve medeni kanuna geçelim. Şimdi halkçılık konusunda en önemli inkılap medeni kanunun kabulüdür. Unutma, sosyal alanda altını çiziyorum, toplumsal alanda ve hukuk alanında en önemli inkılabımız medeni kanunun kabulüdür. Ben de hemen tahtaya medeni kanunun kabulü dedim. 1926. Öncelikle unutma, hangi ülkeden alındığını sorarsa İsviçre'den alınmıştır. Hangi ülkeden? İsviçre'den alındığına göre zaten demek ki inkılapçılık oluyor. Çünkü yabancı bir ülkeden almışsın. Unutma, Avrupa'dan aldığın her şey inkılapçılığa giriyor. Avrupa'dan aldığın her şey inkılapçılık oluyor. Peki medeni kanunda ne verilmiştir kadınlara? Unutma. Boşanma hakkı verilmiştir. Tek eşle evlilik verilmiştir. Resmi nikah uygulaması verilmiştir. Nafaka hakkı verilmiştir. Çocuk velayeti verilmiştir. Mahkemede tek şahit olabilme, eskiden İslam hukukuna göre, şeriat hukukuna göre iki kadın bir erkek yerine şahit olabiliyordu mahkemelerde. Şimdi ne oluyor? Mahkemede tek şahit olma hakkı verilmiştir. Sonra istediği mesleği seçme hakkı verilmiştir. Bak, eşya hakkı, miras hakkı, kişi hakkı, hatta ekonomik hak, bak istediği mesleği seçebilme hakkı. Bu haklar veriliyor. Hatta şuna da dikkat edin. Mecelle İslam Şeriat Medeni Kanunu'dur. Ahmet Cevdet Paşa tarafından hazırlanmış. Bir daha söylüyorum, Ahmet Cevdet Paşa. İslam Şeriat Medeni Kanunu ya bildiğiniz işte bir erkek dört kadınla evlenebilir. İmam nikahı var falan. Yani İslam Şeriat Medeni Kanunu Mecelle Ahmet Cevdet Paşa tarafından hazırlanmıştı.
O da ne yapılmıştır? Kaldırılmıştır. Peki patrikhane. Şimdi gayrimüslimlerin işte nikahına kilise bakıyor, boşanmalarına patrikhane bakıyor. Bizimki mecelle, yani Müslümanların. O zaman hukukta bir ikililik var. Bak dikkat et, ikililiği kaldırıyorsun burada. O zaman demek ki patrikhanenin mahkeme kurma hakkına da son verilmiştir. Bu çok önemli bir ayrıntı. Patrikhanenin mahkeme kurma hakkına da son verilmiştir. Arttırabilirim de. Resmi nikahtır, boşanma hakkıdır, mirasta eşitliktir. Mesela şuraya yazabilirim. Mirasta eşitlik. Eşit miras. İşte tek eşli evliliktir, boşanma hakkıdır, nafakadır, çocuk velayetidir. İstediğin mesleği seçme, mahkemede tek şahit olma, patrikhanenin mahkeme kurma hakkına son vermesi çok önemli. Notunu mutlaka al. Patrikhanenin mahkeme kurma hakkına son vermesi, mecellenin kaldırılması. Yani şeriat medeni kanunu ne yapıldı? Ortadan kaldırıldı. Peki hani İsviçre'den aldığın için inkılapçılık dedin. Şeriat medeni kanununa son vermesi, o da laiklik. Peki bir de şöyle düşün. Daha önce kadınlara verilmeyen bu haklar sadece erkeklere veriliyordu. Şimdi kadınlara verilince eşitlik. O zaman halkçılık. Demek ki medeni kanun önce halkçılık oluyor. Önce halkçılık. Sonra laiklik oluyor. Akabinde unutma bir de inkılapçılık oluyormuş. Peki hangi hak verilmemiştir? Unutmayacaksın. Bak bu çok önemli. Altını çiziyorum. Unutma diyorum. Bak unutma. Hangi hak verilmemiş? Kadınlara bir siyasi hak verilmemiş. Peki ben az önce size anlattığımda kadınlara siyasi hakların verilmesi bölümünde ne dedim? Dedim ki 1930, 33, 34, B, M, V. 30, 33, 34 bu kaç? 26. Demek ki kadınlara siyasi hak medeni kanunla verilmemiş. Uyarıyorum seni. Kadınlara siyasi hak medeni kanunla verilmedi. 2. Kendi soy adını kullanma hakkı verilmedi. Kendi soyadını kullanma hakkı da 2002'nin 2008'de yürürlüğe giren tarihiyle, yani 2008 diyelim biz buna, kadına kendi soy ismini kullanma hakkı veriliyor. Peki başka bir de mirasta evlilikten sonra elde edilen mirasta eşitlik. Normalde mirasta eşitlik hakkı veriliyor babadan kalma. Ama evlendikten sonra elde edilen mirasta eşitlik hakkı da 2002'nin yine 2008 değişik. Yani yine 2008'de veriliyor. O zaman evlilik ile elde edilen mirasın ortaklığı. Bunlar verilmedi. Bak bunlar verilmedi. Peki ne verildi? Yukarıda saydıklarım da verildi. Yukarıda saydıklarım verilmiş. Bu aşağıya yazdıklarım da verilmeyenlermiş. Bir problem yok sanırım. Medeni kanunla ilgili bilmenizi istediklerim bunlardır. Unutmaman gereken Patrikhanenin mahkeme kurma hakkına son verilmesi. Ve unutma laikliğe de giriyor. Ama önce halkçılık biz de kabul ediyoruz çünkü kadın erkek eşitliği oluyor. Ama inkılapçılık da oluyor çünkü İsviçre'den alınıyor. Bu bilgilerimizi verdikten sonra şimdi bir şeyden daha bahsedeceğim size.
Biz evet medeni kanunu İsviçre'den aldık. Tamam. Peki biz idare kanununu yani idare hukukunu kimden aldık? İdare hukuku. Bak dikkat. İdare hukuku. Biz ceza hukukunu kimden aldık? Biz icra iflas hukukunu kimden aldık? Biz borçlar ve ticaret hukukunu kimden aldık? Buna da dikkat. Biz idare hukukunu Fransa'dan aldık. Biz ceza hukukunu İtalya'dan aldık. Biz icra iflas hukukunu İsviçre'den aldık. Borçlar ve ticareti hem İsviçre hem de Almanya'dan aldık. Bunu da notlarınıza ekleyin. Bazen karşılaştırma soracaklar. Hangisini hangisinden aldık, hangisi yanlış eşleştirilmiştir diyecek. İdare hukuku Fransa'dan, ceza hukuku İtalya'dan, icra iflas hukuku İsviçre'den, borçlar ve ticaret hukukunu da İsviçre ve Almanya'dan aldık diyoruz değerli arkadaşlar. Peki bu defteri de kapattım. Şimdi sıradaki başlama geçiyorum. Aşar vergisinin kaldırılması. Dikkat edin. Şimdi aşar vergisinin kaldırılması ben devletçiliğe yazmadım. Çünkü daha öncelikle halkçılığa giriyor. Neden? Çiftçinin sırtında ağır bir yük bu. Müslüman çiftçiden alınan bir vergi. Öşür vergisi aslında aşar. Peki sonuç? Biz de çiftçinin sırtından ağır yükü kaldırdık. Halkçılığa girer doğal olarak. O yüzden sadece bu açıklamayı yapıyorum ve geçiyorum. Aşar vergisinin kaldırılması öncelikle halkçılığa girer. Öncelikle devletçilik değil. Devletçilikle alakası var ama öncelikli halkçılıktır. Peki soyadı kanunu. Unutmamamız gereken bir şeyler var burada soyadı kanununda. 1934 soyadı kanunu diyorum. Eğer bize sorarsa bir, diyorum ki resmi işleri kolaylaştırmak. Nasıl yani? Ya açıkçası toplumda herkes babasının, dedesinin, büyüğünün ismiyle açıklanıyor. Yani öyle biliniyor diyeyim. Ahmet oğlu Mehmet. Ya yüzlerce Ahmet oğlu Mehmet var. Bu askerlik işlerinde, bu resmi işlerde, tapu işlerinde, hukuk işlerinde aksaklığa sebep oluyor. O yüzden diyorlar ki biz soyadı kanunu çıkaralım, bu işleri kolaylaştıralım. İkincisi, arkadaş toplumda işte hacı, bey, ağa, şeyh, derviş, molla, hafız, hoca gibi ayrıcalık bildiren lakaplar var. Peki sonuç, o zaman diyoruz ki ayrıcalık bildiren ünvan ve lakapların yasaklanması. 1934 soyadı kanuna Mustafa Kemal'e de bakın önce hangi soy isimleri teklif edilmiş? Atadan bu soy isim teklif ediliyor. Sonra Özsoy, bir de Atatürk.
Soy isimleri teklif ediliyor. Ama bunların içinde Atatürk soy ismi kabul ediliyor. Ve bir kanunla sadece Mustafa Kemal'e verileceği kanunlaştırılıyor. Unutma, Atadan Mustafa Kemal'in ailesine verilen soy isimdir. Mesela kız kardeşi var Makbule Hanım. Makbule Atadan diye geçiyor. Bu da ekstra aklımızda olsun. Soyadı kanunlar toplumda ayrıcalık, ünvan, lakaplar ne yapılmış? Kaldırılmış. Aynı zamanda resmi işler kolaylaştırılmış. Yani karışıklık önlenmiş. Açıklamayı zaten benden dinlediniz. Öncelikle halkçılıktır. Neden? Çünkü ayrıcalık bildiren lakap ve ünvanlar yasaklanıyor. Resmi işlerini kolaylaştırdığı için de halkçılıktır. Ama şuna da dikkat etmenizi istiyorum. Soy isimlerin, bak soy isimlerin Türkçe olması. Buna dikkat edin. Soy isimlerin Türkçe olması olayı da milliyetçiliktir. Eğer size sorularda zorunlu olmadıkça zaten almazsınız ama hangi ilkeyle ilişkilendirilebilir diyorsa kanuna göre soy isimlerin Türkçe olması kanunu kabul edilmiş. O zaman ne diyoruz? Bu işin milliyetçilikle de alakası var diyoruz. Peki şeyh, hoca, işte derviş, molla gibi lakapların da yasaklanması neyle alakalı oluyor? O da laiklikle alakalı oluyor. Ama öncelikle halkçılık olduğunu bir kez daha söyleyelim. Bu defteri de kapatmış olalım. Peki kılık kıyafet kanunu diye bir başlığım var. Tabii kılık kıyafet kanunu tahtadan dikkat ederseniz bir ayrıntılı bakmaya çalışın. İşte halkçılığın 1, 2, 3, 4, 5. sırasında. Gördünüz mü? Evet, kılık kıyafet kanunu. 25 ile 34 yazdım. Niye? Şapka kanunuyla başladım. Çünkü ara ara 34'e kadar devam ediyor. O zaman diyorum ki en önemlisi 1925 şapka kanunu. 1925 şapka kanunu. Bir kere şapkayı Mustafa Kemal kimden öğrenmişlerse Fransa'da. Yani Fransa'ya giderken Pikavre manevralarında işte oradaki Fransızların taktığını görünce şapkayı oradan öğrendiğini söylüyoruz. Sonra Mustafa Kemal ilk defa halkın karşısına nerede şapkayla çıkmıştır diye bir soru sorulursa Kastamonu'da. Halkın karşısına ilk defa Kastamonu'da şapkayla çıkmıştır. Bu da önemli bir ayrıntı. Onun dışında şuna dikkat edin. Mustafa Kemal'in bu şapka kanununa o zaman ikililiği önleme durumu diyebilir miyiz? Evet. İkililiği önleme. Şimdiye kadar işlediklerimde saltanatın kaldırılması ikililiği önleme. Halifeliğin kaldırılması ikililiği önleme. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ikililiği önleme. Şimdi medeni kanunla da ikililiği önledik. Çünkü Patrikhanenin mahkeme kurma hakkı vardı. Bir de mecelle vardı. Bak bir de burada şapka kanununda da ikililiği önleme. Çünkü biz Müslümanlar genelde fes takıyorduk o zaman. Yabancılar da farklı başlıklar takıyordu. O zaman ne oldu? İkililiği önlemiş olduk. Bir de şuna dikkat edin. Şapka kanununa karşı çıktığı için idam edilen biri var. İskilipli Atıf Efendi. Bu da aklımızda olsun.
Şapka kanununa karşı çıktığı için Karadeniz bölgesinde, Kastamonu'da, Zonguldak'ta, oralarda yargılanmış İstiklal Mahkemelerinde. İskilipli Atıf Efendi de şapka kanununa karşı çıktığı için idam edilen ünlü şahıstır, aklınızda olsun diyoruz. Peki şapkayı biz Avrupa'dan aldığımıza göre önce inkılapçılıktır. Tabi halkçılıkla da alakası var. Fes dini çağrıştırdığı için dini. Fas'tan ve Tunus'tan öğrenmişiz. Özellikle Tunus'tan. O zaman Fes de dini başlık olduğuna göre kaldırınca laiklikle de kısmen de olsa alakası var. Ama öncelikle biz şapka kanununa inkılapçılık diyoruz. Peki kılık kıyafet kanununda işte resmi kıyafet uygulaması, işte okul kıyafetleri, sonra din adamlarının dini kıyafetlerle toplumda gezmesinin yasaklanması, bunlar da getiriliyor. Ama bazı önemli şahıslar hariç, mesela Diyanet İşleri Başkanı hariç, Hahambaşı Yahudilerin işte, ondan sonra Patrik Ortodoks Hristiyanların, yani dini kişiler var. Her dinin bir temsilcisi oluyor. İşte Diyanet İşleri Başkanı, Patrik, Hahambaşı, bunlar hariç. Onlar normal dini kıyafetleriyle de gezebiliyorlar. Şu anda da öyleler zaten. Onların dışındaki din adamlarının dini kıyafetlerle toplumda gezmesi de yasaklanmış. Hem laiklik hem de halkçılıkla alakası olduğunu söyleyerek bu defteri de kapatıyoruz arkadaşlar. Peki sıradaki başlığım ne? Millet mekteplerinin açılması. Şimdi millet mekteplerinin açılmasını şununla ilişkilendirmenizi istiyorum. Harf inkılabı ile alakalı. Biz harf inkılabını kabul ettikten sonra bu yeni Latin harflerini halka öğretmek için millet mektepleri açılıyor. Millet mekteplerinin açılmasındaki mantığı unutmayın. Harf inkılabıdır. Harf inkılabı unutmayalım. Millet mekteplerinin açılmasında harf inkılabı etkili oluyor diyoruz. Peki halk evlerinin açılması, o da taşrada hem pratik dikiş nakış kursları, hem işte okuma yazma, hem yeni harfleri öğretme. Bütün bu amaçlar var. Mesleki eğitim, zirai eğitim, ziraat eğitimi, birim alanda verimi arttırmak için. Halk evleri kuruluyor. Halk evlerini kapatan Demokrat Parti oluyor. CHP'ye işte propaganda yaptığı gerekçesiyle Demokrat Parti kapatıyor. Halk evlerinin önemli bir özelliği de basın yayın organı Ülkü. Ülkü dergisi. Ülkü gazetesi de. Unutmayın, halk evlerinin basın yayın organı da Ülkü diyelim ve geçelim. Tekke zaviye türbelerin kapatılmasını konuştuk zaten. Laikliğe giriyordu. Tevhid-i tedrisatı konuştuk. Tarım kredi kooperatiflerinin kurulması da hem çiftçiye kredi verip hem mağduriyetlerini giderme hem de tarıma destek olma amacıyla yapılmıştır. Biz tarım kredi kooperatiflerini halkçılığa da alabiliriz. Devletçiliğe de alabiliriz. Bu arada devletçilik ve halkçılık birbirini zaten destekleyen iki tane ilkedir diyoruz. Peki milliyetçiliğe geçtim. Şöyle biraz hafif bu tarafa çevirelim şimdi kameramızı. Milliyetçilikteki en önemli olay Türk Tarih Kurumu'nun kurulması mesela. Türk Tarih Kurumu'nun ince ayarlarını söyleyeyim size. Bir kere ilk başkanı kimdir Türk Tarih Kurumu'nun?
Tabii keşke sınıf ortamı olsaydı da sizin de sesinizi alabilseydik. Türk Tarih Kurumu'nun ilk başkanı Tevfik Bıyıklıoğlu'dur. Tevfik Bıyıklıoğlu. Notunuzu alın lütfen. Tevfik Bıyıklıoğlu. Peki Türk Tarih Kurumu'nun amacı ne? Türklerin sadece İslam tarihiyle sınırlı olmadığını, Türk tarihinin sadece İslam tarihiyle sınırlı olmadığını notlarınızı alın. İki, Türklerin Moğol soyundan yani sarı ırktan gelmediğini, Türklerin dünyaya buluşlarını, Türk tarihini araştırma amacıyla kurmuş bir teşkilattır, kuruluştur. Türk Tarih Kurumu'nun ilk başkanı az önce de söylediğimiz gibi Tevfik Bıyıklıoğlu'dur. Tabii ki milliyetçiliğe girer. Türk tarihini araştırmak, Türklerin sadece İslam tarihine sınırlı olmadığını, Türklerin dünyaya katkılarını, buluşlarını, keşiflerini ortaya çıkarmak için kurulmuş bir teşkilat diyoruz. Türk Dil Kurumu peki? Türk Dil Kurumu konuşma diliyle yazı dili arasındaki farklılığı gidermek, Türkçeyi bilim dili haline getirmek, Türkçeyi zenginleştirmek, Türkçe karşılığı olmayan kelimelerin Türkçe karşılığını bulmak. Buna dikkat et. Mesela hatırlarsanız yıllar önce işte sorulmuştu sınavda selfie, öz çekim. Türk Dil Kurumu mesela böyle bir ifade kullanmıştı. Yani Türkçe karşılığı olmayan kelimelerin Türkçe karşılığını bulmak, Türkçeyi bilim dili haline getirmek, Türkçeyi zenginleştirmek, konuşma diliyle yazı dili arasındaki farklılıkları gidermek, İstanbul Türkçesini daha çok yaygınlaştırmak. Peki Türk Dil Kurumu'nun da ilk başkanı Sami Rıfat Horozcu'dur. Sami Rıfat Horozcu. Not alın, bu ikisi önemliydi. Türk Tarih Kurumu'nun Tevfik Bıyıklıoğlu, Türk Dil Kurumu'nun Sami Rıfat Horozcu'dur. Bu ikisi de Atatürk'ün milliyetçilik ilkesine girer diyorum. Peki Kabotaj Kanunu? Kabotaj Kanunu şudur. Türk denizlerinin, Türk sularının kullanım hakkının Türklere ait olması. Yani Türk limanlarının, Türk tersanelerinin, Türk denizlerinin, Türk sularının kullanım hakkının sadece Türklere ait olması. Unutma, Kabotaj Kanunu bizim işimize yarayacak. Çünkü bizim Bozkurt Lotus olayı diye bir olay yaşanıyor. Bozkurt bir Türk gemisidir, Lotus bir Fransız gemisi. Kapitülasyonları kaldırdığımız halde bunlar Akdeniz'de gezince bir kaza oluyor, çarpışma. Burada tabii 8 tane Türk ölüyor. Bu Türklerin ölümünden sonra bizi temsilen Mahmut Esat Işık. Mahmut Esat Işık. Hafız Esat Işık'ın oğlu, hukuk avukatçı, yani bu şöyle diyelim bir hukukçumuz bu. Bir genç hukukçumuz. Bu konuyu Lahey Adalet Divanı'na da götürüyor. Kabotaj Kanunu bize bir artı sağlıyor. Çünkü öncesinden çıkarmıştık. Biz demişiz ki Türk denizlerinde, Türk sularında sadece Türkler gezer, sadece Türkler kullanır. Ama bunlar bizim denizlerimizde gezmesi bizim kanunumuza ters davranmışlar demek ki. O zaman Kabotaj Kanunu Türk denizlerinin, Türk sularının kullanım hakkının Türklere ait olması diyoruz. Önce milliyetçilikle alakasını kurduk. Türk denizleri, Türk suları, ya başına kaç tane Türk geldi zaten. Bir de devletçilikle alakalı diyoruz. Peki İzmir İktisat Kongresi, aslında devletçilik bölümünde de konuşabiliriz ama burada hemen aradan çıkarayım. İzmir İktisat Kongresi Kazım Karabekir tarafından İzmir'de toplanıyor. Aslında Lozan öncesi de toplanıyor. Niye? Çünkü kapitülasyonlar konusunda ve borçlar konusunda konuşacağız orada. Peki İzmir İktisat Kongresi 1135 kişi katılıyor.
Tamamen halka açık yani. İzmir İktisat Kongresi'nde amaç ne? Ulusal ekonomiyi kalkındırmak. Yani Türkiye ekonomisini nasıl kalkındırabiliriz? Bunun için toplanmış. İnsanlar bunun için kafa yormuşlar. Başkanı kimmiş? Kazım Karabekir'miş. Hatta hangi meslek grupları katılmış diye bir soru da sorulur. Not al bunları. Mesela işçi katılmış, sanayici katılmış, işte tüccar katılmış, işte çiftçi katılmış, çeşitli meslek sınıfları. Ama hangi sınıf katılmamış dersen memur. Memura dikkat et. Memur katılmamıştır. Memur yok. Peki İzmir İktisat Kongresi İzmir'de toplanıyor. Ne gibi kararlar alınıyor? Misak iktisadi kararlar alınıyor. Kazım Karabekir öncülüğünde toplanmış. Hatta unutma, harf inkılabı burada gündeme geliyor. Kazım Karabekir reddediyor. Diyor ki biz buraya ekonomik konuları konuşmaya geldik. Latin harflerini konuşmaya, işte harf inkılabı yapmaya gelmedik diyor, reddediyor. Bu da aklınızın bir köşesinde not et bunu. Bu da gündeme geliyormuş demek ki o harf inkılabı ama reddediliyormuş Kazım Karabekir tarafından. Gündem dışı bir konu olduğu gerekçesiyle. Peki İzmir İktisat Kongresi'ne 1135 kişi katılıyor da ne karar alınıyor? Misak iktisadi kararları. Hocam o ne? İsterseniz birkaç örnek vereyim. Mesela yerli malı teşvik etme, ham maddesi yurt içinde olan mamul ürünlerin üretimini sağlama, ülkede demiryolu yapma, çiftçinin sırtında yük olan aşar vergisini kaldırma, Türk denizlerinin sadece Türkler tarafından kullanılması için kabotaj kanunu çıkarma, işte ne olsun yerli sanayiyi geliştirme, yerli sermayeye destek verme, Türk parasının değerini koruma, işte tüccarlara destek olsun diye bir banka açma, bunun gibi kararlar alınıyor. O yüzden unutmayalım, İzmir İktisat Kongresi'ni biz hem milliyetçiliğe, çünkü Türk ekonomisini geliştirme, hem de devletçiliğe alıyoruz. Çünkü yatırım var işin içinde. Devlet eliyle de yatırım var. O yüzden unutmayalım, hem milliyetçiliğe hem devletçiliğe aldık. Az önce saydıklarımda misak iktisadi kararları olarak geçiyor. Misak iktisadi kararları da hem milliyetçilik hem de devletçiliğe giriyor diyoruz. Ve burada bu bölümü de kapatalım.